Sevgili takipçilerim, Ayşe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne pişirsem derdine beni izleyerek son veriyorsunuz. Umarım sizlere yardımcı olabiliyorumdur. Eğer sizlere e, bugün ne pişirsem derdine son vererek yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana. Evet, günün menüsünde çorbamız muhaccır tarhanası. Kışın çok da fazla tüketilmesi gerektiğini düşündüğüm bir çorbadır. Çünkü doğal ev yapımı ve çok da faydalı olduğunu düşündüğüm için bol bol yapıyorum ben bu çorbayı. Sizlere de tavsiye ederim. Seviyorsanız tabii ki. Ardından ana yemeğimiz. Görünüşüyle gözleri bayram ettiren, lezzetiyle de mideyi şenlendiren karnıyarığımız var. Bol malzemeli, güzel bir yemeğimiz. Tabii bu aralar patlıcanlarımız biraz pahalı ama alamayanlar da yazın yaparlar inşallah. Ya da alabilen de şimdi yapar. Ben sizlere fikir olsun diye paylaşıyorum. Evet, ana yemeğimiz karnıyarıktı. E, şimdi karnıyarığın yanına en çok ne yakışır? Pirinç pilavı değil mi arkadaşlar? Pirinç pilavı ile ilgili bir püf noktası vermek istiyorum sizlere. Pirinç pilavımızı yaparken e, iyice süzdürdüğüm, önceden ıslatıp sonradan iyice süzdürdüğümüz pirinç pilavlarımızı, pirincimizi pardon, <laughs> şehriye kavrulan şehriyemizin üstüne aldıktan sonra en az bir beş on dakika kadar, yani en az beş dakika mutlaka kavurun sevgili takipçilerim. Tereyağısı ile birlikte bol bol kavurduğunuz pirinciniz her daim güzel olur. Bu püf noktayı sakın unutmayın diyorum. Sevgili takipçilerim, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olursanız çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Ve son olarak ben bugün cacıkla günü sonlandırdım. Siz yemek yapacak olan tüm arkadaşlarıma kolay gelsin. Bana soru sormak isteyenler videonun altına yorum yazabilirler. Hepsine elimden geldiği kadar dönüş yapıyorum. Umarım bu videolarımla sizlere e, fikir vermişimdir. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.